Abla oyun oynayalım mı?
Getir getir. Hey sen de kimsin? Kardeşimi nereye götürüyorsun? Hemen getir kardeşimi ya. Ya kardeşim gitti. Kardeşimi kaçırdılar. Ne yapacağım şimdi?
Ne yapayım?
Kimdi ya bu? Burası neresi? Aa telefonum. Hemen ablamı arayacağım.
Aa, telefonum çaldı. Nisa arıyor. Alo, neredesin Nisa?
Abla bilmiyorum.
Alo. Alo. Squid Game askeri. Ne yapacağız şimdi ya? Ben biliyorum. Hey konuşan sen misin Dora?
Evet, benim.
Nisa nerede?
300 metre ileride. Onun yerini sadece sevimli büyücü bilir.
Vay balon. İçin boş ama kafan çalışıyor ha. Nisa'yı unuttum.
Seni de mi buraya hapsettiler? Aa şeker, hadi beraber şeker yiyelim. Karnım da bayağı acıkmıştı ya. Sen de yer misin? Yesene ya.
Sevimli büyücüye ne hediye etsem acaba? Aa balon. Aa sevimli büyücüye bunu vereceğim. Nerede bu büyücü ya?
La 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 la. La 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 la.
Aa işte buradasın.
La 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 la.
Hey kardeşimi gördün mü? Bu ne ya? Ben ne yapacağım bunu?
Al bu kartı, kurtar kardeşini.
Hadi ya tamam peki.
Oo.
Bu kapı olabilir mi acaba? Bu kartımı okutacağım ya. İçerideki sesler ne ya? Müzik, al sana müzik. Eyvah. Ne oluyor? Şarjı bitmiş. Eyvah, yandım ben. Kardeşim nerede? Squid Game askeri.
Buradayım abla.
Neredesin? Sesi geliyor.
Abla!
Kardeşim.
Ablacığım.
Canım kardeşim.
Oo!
Hadi arkamdan gel, çabuk ol.
Tamam dur, yetişiyorum.
Durun, beni bekleyin.
Tamam, geldiniz mi?
Geldim geldim, yetiştim.
Ben de hemen arkanızdayım.
Hadi hep beraber ilerliyoruz.
Tamam Melisa, hemen yanındayım.
Durun ya, ben geride kaldım.
Bu sesler ne ya?
İçeride eşyalar kırılıyor.
Hey, içeride birisi dağıtıyor.
Toplanın.
Kim acaba?
Bilmiyorum ki, gelsin bakalım göreceğiz.
Hazır olun, geliyor.
Aa, cam kırıldı.
Bu kimse duvarları kırıyor.
Duvarları mı kırıyor?
Aa, ayak sesleri.
Çok güçlü.
Her kimse yakalayalım mı?
Evet, yakalayalım onu.
Tamam, içeri girdiğinde yakalıyoruz.
Melisa, fikrin var mı? Nasıl yakalayacağız?
Eğer kapıdan girerse işimiz çok kolay.
Oo, bir kırılma sesi.
Neresi kırıldı?
Kapıdan gelen yok.
Nisa, sen bir şey görüyor musun?
Evet Nisa, bir şey görüyor musun?
Hey Nisa, sana diyorum.
Nisa nerede?
Biraz önce buradaydı. Melisa, Nisa nerede? Melisa, sana diyorum, Nisa nerede? Aa, Melisa yok. Melisa da kayboldu. Bu ses nereden geliyor? Hey, sen de kimsin?
Ben Hulk.
Arkadaşlarım nerede? Hey, sana diyorum, kardeşlerim nerede? Ne istiyorsun bizden? Peki o zaman. Al, bunlar senin. Hadi al.
Hayır, onlar gerçek değil.
Peki o zaman.
Hmm. Yedim işte. Al bunlar senin. Hadi arkadaşlarıma ver.
Peki. Hey, ne oluyor? Neredesiniz?
Nisa nerede?
Nisa nerede? Nisa nerede?
Bilmiyorum, anca seni kurtarabildim. Aa, buldum.
Ne buldun?
Araba.
Aa evet, araba.
Melisa koş arabaya. Melisa koş.
Çabuk çabuk.
Aa, burada yok.
Burada da yok. Bakıca bakalım. Bunların içinde mi ya?
Melisa burada yok herhalde.
İyi bak, iyi bak.
Burada kimse yok. Beni takip et.
Nerede bu ya?
Melisa bulamıyoruz. Melisa nerede olabilir?
Bilmiyorum ki.
Hey, arkanıza bakın.
Nisa televizyonda.
Buradayım, buradayım.
Nisa ne yapıyorsun orada?
Odanın içindeki rakamları bulun.
Odanın içindeki şifreler mi?
Ve kumandaya girin, çabuk olun.
Hadi çabuk bulalım bu şifreleri.
Burada yok.
Burada da yok.
Hiçbir yerde yok.
Aa buldum.
Hadi yapabilirsiniz.
3 tane daha lazım. Devam et arabaya.
Hadi sizi bekliyorum.
Aa dördüncüyü buldum.
2 tane kaldı.
İkinciyi buldum.
Sonuncusunu da buldum. Şifreleri ayarlayalım.
9, 50, 86. İbrahim söylüyorum gir. 23, 49, 50, 86.
Giriyorum, bekle bir saniye.
Hadi çabuk ol.
Tamam, girdim.
Gözlerinizi kapatın.
Oh.
Oley!
Mira arkamdan gelen sen misin?
Hayır Nisa, o ben değilim.
Benim arkamdan gelen kim?
Nisa yakalanma.
Eyvah, kapı açık kaldı.
Nisa kapıyı neden açık bıraktın?
Kapı açılmamış.
O zaman Nisa bu evin kapısı mı açılmış?
Mira bu evin kapısı açılmış.
Kapıyı kim açtı ya?
Saklan.
Saklan.
Mira saklandın mı?
Nisa saklandım ben.
Mira içeri biri girdi.
Evet Nisa içeri biri girdi.
Mira tabletten çık, oyun gerçek oldu.
Nisa çıkamıyorum ki.
Mira benimki de dondu, hareket etmiyor.
Nisa benim de bağlantı kesildi.
Mira çabuk olmamız lazım, içeri girdi.
Olmuyor Nisa, olmuyor.
Mira içeri giren kim görebiliyor musun?
Nisa göremiyorum.
Mira bizim odaya girdi.
Nisa odaları geziyor. Oyundan hemen çıkmamız lazım.
Olmuyor Mira, olmuyor, çıkamıyorum.
Nisa buraya geliyor.
Mutfağa girdi.
Ne arıyor bu ya?
Bilmiyorum ki Mira, ben de anlamadım.
Nisa buraya geliyor. Yerimizi değiştirmemiz lazım.
Mira aynen bizi burada görecek.
Nisa bu odaya girdiği zaman balkondan kaçıyoruz.
Aa Mira süper fikir, tamam.
Nisa arkası dönük.
Aynen Mira Kaçmanın tam zamanı.
Hadi Nisa masanın altından.
Tamam Mina, masanın altından kaç.
Nisa takip et.
Mina nereye gitti bu?
Nisa başka yere saklanalım. Nisa kapı çaldı.
Aa babam geldi Mina.
Eyvah, Scary Teacher'la karşılaşacak.
Kim bilir ne olacak?
Bu kapı niye açık? Nisa, Mina, size bakın neler aldım. Nerede bunlar?
Baba.
Ne oldu? Ne oldu bu sessizlik ne? Ne yapıyorsunuz burada? Ne oldu?
Baba Scary Teacher geldi.
Kim geldi?
Scary Teacher.
Scary Teacher mı? Hangisi?
Yaşlı olan.
Yaşlı olan mı?
Evet böyle saçları kahverengi.
Saçları kahverengi olan mı?
Evet.
Eyvah. Nerede? Scary Teacher için var ya, müthiş bir planım var.
Baba burada.
Nerede? Orada mı? Nisa, Mina orada mı? Gördünüz mü? Ne yapıyor? Bakayım. Yok ya, Scary Teacher nerede? Aa gördüm. Gördüm içeride. Şimdi içeri giriyoruz, tamam mı? Şimdi içeri giriyoruz ve onu yakalayacağız. Evet, aç dediğim zaman aç Nisa şunu. Mina açıyoruz. Nisa aç. Aç Nisa. Girelim şunu yakalayalım. Bizim eve girmiş. Scary Teacher. Eyvah, yaşlı olan. Aa Nisa yaşlı olan. Aa. Evet, Nisa'ya bak, eğildi gidiyor. Önüne çıkacağız şimdi. Dur, ne yapıyor bu? Donmuş kalmış. Mina, Nisa bu donmuş kalmış.
Evet.
Ne yapıyor bu? Donmuş ya. Yazık. Kocaman kadın donmuş. Bir şey mi yaptınız siz buna?
Baba yok.
Siz de bir şey yapmadınız. Neden donmuş kalmış? Yürüyün şuna bir soralım ya. Mina poşeti açsana, şekerleri göster. Evet, hareketlenirse şekerleri gösteririz. Yürü kapı. Hayır, ayaklarının önünde açalım Mina, burada değil. Ayaklarının önünde açalım. Evet, tam orada aç. Mina tam önüne koy. Mina oraya dök. Dök hepsini.
Dök Mina dök dök.
Aa, bu yazlık donmuş kalmış Nisa.
Evet.
Tamam, hepsini döktük. Elinize alabildiğiniz kadar şekerler alın, tamam mı? Tam önüne duralım şöyle. Aa, bizim bunu çözmemiz lazım. Çözmemiz lazım Nisa. Ne gösteriyorsun? Bakalım gel gel, önünde Nisa burayı görüyor. Orayı görmez ki. Hey, bunları versek çözülür mü? Çözülmez ya, hiç çözülecek gibi durmuyor. Nisa, Mina bu. Ne olmuş yazlık buna? Aa. Ne olmuş şuna bakar mısınız? Yazık ya. Nisa, Mina gel. Hadi şu şekerleri uzatalım da şuna. Al al, şekerleri veriyoruz sana. Çözülsene. Aa, çözülmüyor. Başka bir şey mi istiyor Mina bu Nisa? Başka bir şey mi versek acaba? Aklınıza başka bir şey geliyor mu?
Yok.
Aa, başka ne ister ki bu? Bak bunları verelim. Koyun koltuğun üstüne. Mina koltuğun üstüne koyun kuzum. Evet.
O belki utanıyordur.
Nisa onları da koy. Ne?
Utanıyordur. Aa baba bak.
Utanıyor mudur? Yok be. Aa, dev yumurtaları verin. Dev yumurtayı. Mina birini sen ver.
Al, al. İstiyor musun? Ha, aldı. Yine aynı. Aldı ama çözülmedi bu Mina. Ne yapacağız?
Balonları verelim.
Çözülmedi ki bu. Balonları mı? Balonları da ver. Ver Nisa, Mina sen. Mina senin balon nerede? Nisa ver ver. Ver kuzum ver. Nisa, Mina balonları da verin. Al bakalım, balonları da aldın. Aa, Scary Teacher yaşlı olan sana balon da verdik. Hadi git. Mina, Nisa bu başka bir şey mi istiyor acaba?
Baba ne bileyim.
Bilmiyoruz.
Vallahi benim de aklıma bir şey gelmiyor. Ne istiyor olabilir bu ya? Mina, Nisa.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi Mina?
Telefonları istiyor olabilir.
Telefonları istiyor olabilir. Doğru, telefonları verelim. Belki telefonu yoktur. Yazık garibanın. Telefonu yoktur. Verelim, belki telefon istiyordur. Söyleyemiyordur. Al bakalım. Scary Teacher yaşlı olan telefonları istiyordur.
Bunu bırakalım.
Tutamıyor ki yazık. Balonu bırak, telefonu ver. Yok yine çözülmedi.
Baba!
Yine dondu.
Baba!
Yine dondu, kıpırdamıyor.
Baba buldum buldum.
Ne oldu, ne buldun?
Baba şimdi arabanın anahtarı verelim.
Arabaların anahtarını mı?
Evet. Evet.
Mina getirin, bir iki arabanın anahtarını da getirin.
Bak burada.
Belki arabanın anahtarlarını istiyordur. Ver bakalım Mina. Aa, beyazı Mina veriyor. Siyahı da Nisa veriyor. Verin bakalım, belki arabaları istiyordur ama söyleyememiştir gariban. Arabaları mı istiyordun sen?
Aa.
Aa, Mina arabaları istiyormuş. Aa.
Kayboldu.
Aa, kayboldu.
Kayboldu.
Scary Teacher kayboldu ya. Yazık, arabanın anahtarını istiyormuş. Aa, biz ne yaptık? Mina biz ne yaptık? Telefonları verdik. Arabaların anahtarlarını da verdik. Sap gibi kaldık. Ya biz ne kadar safız. Enayi miyiz biz? Neden arabamızı verdik? Neyse telefonları da verdik Mina. Allah'ım ya Rabbim. O bir şey diyeceğim. Fazla uzaklaşmadan, fazla uzaklaşmadan koşun. Koşun, yakalayalım şunu. Yürü koş. Mina, Nisa koşun.
Merkez olay yerine geldik. Burada hiç kimse yok. Tamam.
Buraya geldik, kimse yok.
Bu ses ne ya? Nereden geldi?
Ya benimkisi çok uzakta, yetişemiyorum.
Ses bu taraftan geliyor.
Abla sakın kapatma. Oh be, aldım. Hey abla, orada mısın? Bagajın kapağını tut. Ana! Hey, kimse yok mu?
Oh be. Ah. Ah!
Abla kapı aç abla. Ya sesimi duymuyor musun?
Nisa nerede ya?
Bekleyin belki beni arayıp bulur. Of ya burada kaldım iyi mi? Of arkadaşlar nasıl çıkacağım ben buradan?
Nisa neredesin? Sesimi duyuyor musun? Hey! Burada da yok. Nisa! Of ya.
Heh, telefon. Ablamı arayacağım şimdi.
Aa, Nisa arıyor.
Alo. Abla neredesin ya?
Ormandayım ya, seni arıyorum. Sen neredesin asıl? Ne? Bagajda kilitli mi kaldın? Tamam bekle, hemen geliyorum. Araba yok. Eyvah, yerini mi unuttum yoksa? Şu tarafta mıydı? Şu tarafa koşayım. Eyvah, burada da yok. Aa, işte orada. Geldim Nisa, geldim. Dayan.
Hadi abla çabuk ol.
Açılmıyor. Nisa dayan.
Ne oldu abla, açılmıyor mu?
Ya ne oldu buna, açılmıyor. Hadi hadi. Uf. Açılsana. Oh, bu böyle olmayacak. Bir şeyler yapmam lazım. Nisa bekle, ben bir şeyler bulup geleceğim.
Tamam hadi bekliyorum. Acele et.
Ya yok mu bir şeyler? Sopa, demir, çubuk ya yok. Heh, bu olur işte. Çok iyi olur. Geldim Nisa. Hadi Hadi. Bir de şuradan deneyeyim.
Ya çabuk ol abla.
Az kaldı Nisa.
Hadi az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Nisa bekle. Açılacak. Açılacak. Nisa dayan. Ah, yarısını açtım.
Tamam abla, hadi bekliyorum.
Hadi hadi. Oluyor oluyor. Açılıyor. Vallahi açılıyor. Tamam açılacak. Yarısını açtım. Nisa dayan. Açılıyor. Oluyor. Nisa. Sonunda.
Çok teşekkür ederim. Beni burada bırakmayacağını biliyordum.
Ben seni hiç bırakır mıyım?